Arkadaşlar selamlar. Renkli Çift kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda evde nasıl pratik bir şekilde değişik bir tost yapabiliriz bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden afiyet olsun, iyi seyirler. Şu an saat 3.30. Gecenin bu vaktinde açlık bastırdı. Mecburiyetten dolayı bastırdı. Bu videoları atıyoruz ama biliyorsunuz ki ülkemiz ve dünya maalesef koronavirüs tehdidiyle karşı karşıya. Ben de çalıştığım iş yerinde bir haftalık idari izne ayrıldım ve evde vakit geçiriyoruz. Dışarı çıkmıyoruz. Zorunlu ihtiyaçlarımız için alışverişimizi yapıp hemen geri dönüyoruz. Bu video vesilesiyle evde kal diyerek biz de destek oluyoruz. Lütfen zorunlu olmadığı sürece dışarı çıkmayın. Evinizde kalın. Evde kal Türkiye diyoruz. Bu videoda sizlere yumurtalı kaşarlı bir tost yapacağız. Bildiğiniz üzere internette Tostçu Erol diye fenomen bir abimiz var. Kendisiyle İstanbul Karaköy'deki şubesinde görüşmeye, tanışma fırsatımız olmuştu. İsterseniz o videoyu da şuradaki kendi kanalıma ait olan videodan ulaşarak izleyebilirsiniz. İsterseniz şimdi size malzemeleri hızlıca aktarayım. İhtiyacımız kadar bir margarin kullanacağız. Bunun yanında ben 2 tane tost yapacağım. 2 tane yumurta. Ekmeğin arasına da koymak için ikişer dilimden 4 dilim kaşar. Artık bu tabi tercihe göre istediğiniz kadar belirleyebilirsiniz. Bir miktar tuz lazım olacak. Ben bu ara kepek ekmeği kullanıyorum. İsterseniz tost ekmeği, isterseniz normal ekmek kullanabilirsiniz. Öncelikle makinamızı takarak makineyi ısıtmamız lazım. Biz burada yumurtalarımızı karıştırana kadar. Öncelikle yumurtalarımızı karıştıracağız arkadaşlar. Ben hemen hızlıca karıştırmaya başlıyorum. Hiçbir şekilde beyazını ayırmaya gerek yok. Yumurtaları kırdıktan sonra üzerine biraz tuz ilave ediyoruz ve çırpıcımızla karıştırıyoruz. Bu videoyu inşallah açken izlemezsiniz. Çünkü bu tarz videolar izlerken acıktırıyor. Şöyle hemen karıştırıyoruz çırpıcımızla. CZN Burak gibi bu da. Şöyle güzelce kıvamını alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Bir önceki kek yapma videomuzdan sonra diyeceksiniz ki eşin nerede? Kamera önünü ve mutfak işini bu videoda ben aldım arkadaşlar. O mükemmel kek tarifinden sonra <laughs> gülüyorum ama videoyu izlediyseniz ne için güldüğümü çok iyi anlayabilirsiniz. İzlemeyenler için yine yukarıdaki kartlarda kek yapma videomuzda mevcut. Onu izleyebilirsiniz. Evet, makinamız ısındı. Şimdi ben şöyle yapıyorum.
Yumurtayı dökmeden önce alt tabakaya, daha doğrusu tost makinesinin alt tabakasına ve üst tabakasına bir miktar margarin sürüyorum. Şöyle alt tabakaya ve üst tabakaya margarinimizi sürüyoruz. Güzel bir şekilde en uç noktasına kadar. Evet. Derecesini biraz kısabiliriz. Ben şimdi çok açmıştım hemen ısınsın diye. Üst tarafa süreceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şöyle bir ikisi birbiriyle pekişmesi için makineyi kapatıyorum. Tekrar açıyorum kapaklarını. Şöyle sürdükten sonra yağımızı da kaldırabiliriz. Bu şekilde kızarmaya devam ederken karıştırmış olduğumuz yumurtalarımızı üzerine dökeceğiz. Bu sağa sola biraz akacak ama panik yapmaya gerek yok. Daha sonrasında bıçakla üst üste birleştireceğiz. Şöyle döküyoruz arkadaşlar. Şöyle, bu zaten hemen sıcaktan dolayı dediğim gibi pekişecek. Dediğim gibi şöyle kenarları taştan olsun o kadarı. Hemen şöyle paylaştırıyoruz. Şöyle makinenin her tarafına güzel bir şekilde pişmesi için. Ve bu şekilde yaptıktan sonra üst kapağı tam kapatmadan şöyle üstteki sıcağı da vermek adına şöyle bir süre bekletiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. İsterseniz yapıştırabilirsiniz. Zaten üst tarafa yapışmayacaktır yumurta. Şöyle bastıralım iyice kurusun. Evet. Şöyle tam istediğimiz kıvama geldi. Bundan sonra kaşarımızı ve ekmeğimizi ilave edeceğiz. Ben hemen şuradan biraz büyük dilim ekmek almak istiyorum.
Bunlar yeterli olacaktır. Makinemiz hala burada ısınmaya devam ediyor. Ben mesela 1'den 5'e kadar seviyesi var. Şu an 2,5-3, 3'te ısıtmaya devam ediyorum. Bunun öncesinde şöyle isterseniz ekmeklerinizi bir ısıtmak adına makineye bir tur kuru bastırabilirsiniz. Çok değil. Daha sonrasında yağımızı ilave ediyoruz. Kepek ekmeğiyle yaparken ekmeğin iç yapısından dolayı ekmek dağılabiliyor. Ona göre dikkat etmek gerekiyor normal yapılan ekmeklere göre yaparken. Evet. Şöyle hazırladıktan sonra gördüğünüz gibi yumurtamız zaten ekmeğimize yapışıyor. Ama biz daha fazlasını ayarladığımız için şöyle ortadan bıçak yardımıyla kesebilirsiniz makinenize çok zarar vermeden. Yumurtalarımızı üstüne ilave aldıktan sonra dediğim gibi ikişer dilim kaşar ayarladım ben. Şöyle ayarlayabiliriz. Hemen bu tarafı da ayarlayalım. Yine diğer ekmeğimize de iki dilim kaşarımızı ayarladıktan sonra üstünü kapatıyoruz. Burada artık şöyle bıçakla bastırabilirsiniz. Şöyle bastırarak daha sonrasında da üstünü kapatarak makineyle derecesini de biraz açabiliriz. Tekrar hemen servis tabağımızı da hazırlayalım. Evet, biraz da kendi artık burada damak tadımıza göre ekmeğimizi ısıtmaya devam ediyoruz. Hem kaşarların erimesi için hem daha da yapışması için. Şöyle bir tur attırabiliriz. Devam ediyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Artık makineyi kapatabiliriz. Makinenin kendi sıcaklığıyla tostumuzu hazır hale getireceğiz. Oh, kaşarlarımız da eridi. Gördüğünüz üzere. Bir tur daha çevirerek bastırdıktan sonra artık afiyetle yemeye hazır tostumuz.
Evet efendim. Şöyle yakın çekim göstermek isteriz. Tostumuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Kaşarlarımız. Yumurtalarımız. Şöyle. Evet, tabi her zamanki gibi unutmuyoruz. İşiniz bittikten sonra da ortalığı toplamak göreviniz. Böylece tostumuzu afiyetle yiyebiliriz. Evde minik atom tost yapma videomuzun burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu izlerken karnınız acıktıysa affola, buyurun gelin misafirim olun. Yine acıktıysanız buyurun, mutfak sizi bekler. Güzel bir şekilde tostunuzu yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.